İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler iki Temmuz Salı'yı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Madımak Oteli'nde meydana gelen müessif olayda hayatını kaybedenler anıldı. Anma programı kapsamında protokol üyeleri valilik binasından Sivas Bilim ve Kültür Merkezi'ne yürüyerek burada oluşturulan anı köşesine karanfil bıraktı. Sivas'ta okulların tatile girmesiyle birlikte kentteki camilerde ve eğitim merkezlerinde yaz Kur'an kursları açıldı. Ankara-Sivas yüksek hızlı tren hattında sefer saatlerinde değişikliğe gidildi. Sivas'tan Ankara yüksek hızlı tren seferleri sıfır yedi on, on üç sıfır ve on yedi kırk saatlerinde, Ankara'dan Sivas'a gelen yüksek hızlı tren seferleri ise sıfır sekiz sıfır beş, on bir elli sekiz ve on sekiz otuz saatlerinde gerçekleştirilecek. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı ikinci dönem sonu değerlendirme toplantısı Milli Eğitim Müdürü Necati Yener Başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Yener, liselere geçiş sınavı tercih sürecinin etkin ve verimli bir şekilde yönetilmesi gerektiğini ifade ederek, belirlediğimiz iki yüz bir noktada on yedi Temmuz'a kadar öğrencilerimize L G S tercih danışmanlığı hizmeti vereceğiz dedi. E M S Yapı Sivas Spor Kulübü Başkan Vekili Bahattin Eken, transfer çalışmalarına yönelik açıklama yaptı. Sivas Spor olarak ligde başarılı olmak için çalışıyoruz. Alex gibi kaliteli oyuncuları kadromuza katarak bu hedeflere ulaşma yolunda önemli adım atıyoruz dedi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.